Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi değerli izleyenler. sekiz numaralı Princess Storm iki boy geride başladı koşuya ve şimdi grubun dört boy gerisinde kaldı. beş numaralı Miss Williston lider, iki numaralı Just Blow ikincilikte. Üçüncülükte altı numaralı No Stress var, dışında üç numaralı Sivereklim. bin geçilirken iki numaralı Just Blow liderliği aldı. beş numaralı Miss Williston ikincilikte, hemen dışında üç numaralı Sivereklim var. Dördüncülükte yakın gidiyor altı numaralı No Stress. Daha sonra dokuz numaralı Rose Daly önlere geliyor. iki numaralı Just Blow liderliğini koruyor. Son altı yüze doğru gidilirken fark bir boy, dışta üç numaralı Sivereklim, ortada altı numaralı No Stress, bariyer dibinde beş numaralı Miss Williston. Beşinciliğe dört numaralı Velo Kızı girdi. Daha sonra Rose Daly, Aybeniz ve Batmacı sırasıyla ta Taylar düzlüğe yaklaşıyor. iki numaralı Just Blow lider, altı numaralı No Stress ikinciliğe sokuldu. Bariyer dibinde Miss Williston, daha geride Rose Daly'yi görüyorum. En dışta Sivereklim var. iki numaralı Just Blue önde. Bir boy gerisinde altı numaralı No Stress. Bariyer dibinde beş numaralı Miss Williston. iki numaralı Just Blue'yu kovalıyorlar. iki numaralı Just Blue bir boy kadar önde. Son iki yüze doğru gidilirken altı numaralı No Stress farkı azaltmaya çalışıyor. İç kulvarda Miss Williston da var. Son yüze doğru gidiliyor. iki numaralı Just Blue lider. iki boy gerisinde kaldı No Stress'in yoğun çabaları olsa da iki numaralı Just Blue önde. Son metreler fark üç boya kadar çıktı. iki numaralı Just Blue kazanıyor. altı numaralı No Stress ikinci oldu değerli izleyenler. dokuz numaralı Rose Daly ve bir numaralı Aybeniz üçüncülük için potaladılar. iki numaralı Just Blue Ömer Kaya ile kazandı.